Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İmam Maturidi'nin Tevratül Kur'an adlı tefsirinden Bakara Suresi 41. ayet okuyoruz. Elinizde bulunan vahiyleri tasdik edici nitelikte indirdiğim Kur'an'a iman edin. Sakın onu inkar edenlerin ilki siz olmayın. Ayetlerimi az bir değer karşılığında satmayın. Bana karşı gelmekten sakının. İndirdiğim Kur'an'a iman edin. Gönderdiğim Peygamber Muhammed'e aleyhisselam indirdiğim Kur'an'a iman edin. Elinizde bulunan vahiyleri tasdik edici, yani yanınızda bulunan Tevrat, İncil ve diğer kitaplara uygun olan, aslında onlar Kur'an'ın kendi kitaplarına uyduğunu biliyorlardı. Çünkü Kur'an'ın kendi kitaplarıyla paralelliğini belirlemek ve ilahi kitapları birbiriyle mukayese etmek gibi bir işe girişmişlerdi. Şöyle bir anlamda muhtemeldir. Tasdik edici, yani yanınızdaki kitaplarla bağdaşan, bunun da açıklaması şöyledir. Ki kafirlerin bir grubunu temsil eden Sabiler, İncil ruhsatlar ve kolaylıklar getirmiş, Tevrat ise zorluklar ihtiva etmiştir şeklinde bir kanaat belirtmiştir. Sabilerin bu hükme varmasının sebebi aynı kaynağa dayanan ilahi kitaplardan bir kısmının kolaylıklar, bir kısmının da zorluklar getirmesini hikmete uygun bulmamalarıdır. Bunun üzerine aziz ve celil olan Allah musakkan, yani vahiy ürünü kitaplara uygun olan buyurmuş. Zorlukların yanı sıra kolaylıklar da içeren bütün bu vahiylerin ortağı olmayan tek Allah'tan geldiğini beyan etmiştir. Çünkü Allah'ın bir şeyi birine yasaklarken diğerine emretmesi mümkün olduğu gibi yine bir şeyi bir zamanda yasaklayıp onu başka bir zamanda yapılmasını istemesi de mümkündür. Bu arada hikmet sınırlarının dışına çıkış söz konusu değildir. Hikmet dairesinin dışında kalma, birine aynı zamanda içinde aynı durumda ve tek konuda bir şeyin hem emretmesi hem de yasaklamasıdır. Tefsirini yapmakta olduğumuz ayette nesheden bir hükmün neshedilenle aykırı değil uyum içinde olduğunun işareti vardır. Çünkü geçmiş ümmetlerin kitaplarında yer alan bazı hüküm ve kurallar ümmeti Muhammed için söz konusu edilmeyip yürürlükten kaldırılmıştır. Nesih. Şayet sözü edilen ilki vahiy arasında, iki vahiy arasında bir aykırılık bulunsaydı ehli kitap Kur'an'ın diğer vahiylere uyum sağlamayıp ters düştüğünü iddia ederlerdi. Benzer bir şekilde Kur'an içinde de Nasih ve mensuh bulunmaktadır. Ama bunların arasında herhangi bir aykırılık söz konusu değildir. Eğer o Allah'tan başkası tarafından gelen bir kitap olsaydı içinde birçok tutarsızlık bulunurlardı. Beyanda görüldüğü üzere. Sakın onu inkar edenlerin ilki siz olmayın. Bu ayetin tefsirinde iki yorum ileri sürmüştür. Biri, küfür ve inkar konusunda kendine uyacak ilk örnek siz olmayın. Bir de şöyle demiştir. Aslında inandığınız bir şeyi ilk inkar eden siz olmayın. Çünkü onlar Peygamber Aleyhisselam'a nübüvvetle gönderilişinden önce iman etmiş, fiilen gönderildiğinde ise inkar kalkışmışlardır. Şöyle denilmiştir. Ayetin hitap ettiği kimseler Resulullah ile ilk karşılaşan bir gruptu. Zira Resulullah Aleyhisselam onların arasında ortaya çıkmıştı. Bu durumda inkar ettikleri takdirde Peygamberi Aleyhisselam ilk inkar eden duruma düşecek ve bağlı bulunduğu zümrenin nazarında küfrü geçerli hale getiren kişilere gelecek sorumluluk ve azap onlara da gelecekti. Buna ek olarak İsrailoğulları başkaları için bir kanıt konumunda bulunuyorlardı. Bu sebeple Resulullah Ekrem Aleyhisselam'ın sahip bulunduğu akli ve nakli delilleri en iyi görüp bilen ve dolayısıyla görgüsü ve bilgisi bulunmayanlara uyacakları önderler olma niteliği taşımalarıydı. Bu realite çerçevesinde İsrailoğulları inkar ettikleri takdirde ilk inkar edenin sorumluluğunu taşırlardı. Bütün güç ve kudret Allah'a aittir. Bunların yanında sözü edilen zümreye bile bile güçlük çıkarma ve inat etme niteliğinin de eklenmesi gerekmektedir. Başarıya ulaştıran sadece Allah'tır. Ayetlerimi az bir değer karşılığında satmayın. Bazıları buradaki ayet kavramının kesin delil anlamına geldiğini söylemiştir. Hasan-ı Basri, Kur'an'ın tamamında yer alan ayat kelimesinin din anlamına geldiğini ifade etmiş ve onlar hidayet karşılığında dalaleti satın almışlardır mealindeki ayet-i kerimede geçen hüda kelimesinin de din anlamına geldiğini örnek göstermiştir. Bize göre ayet kelimesi kesin deliller, hücceç demektir. Bu sonucu ayette yer alan şira kavramının bir şeyi başka bir şeyi karşılığında tercih etmek manasına geldiğini ve alışveriş için şira sözcüğünün zikredilmesinin şart olmadığını daha önce anlatmıştık. Bana karşı gelmekten sakının, yani azabımdan, gazabımdan, vereceğim bela ve musibetten korkun. Yahut hakimiyet ve kudretimden çekilin. Bu hususu daha önce anlatmıştık. Velhamdülillah.